Herkese selamlar. TradeAll YouTube yayınımıza hoş geldiniz efendim. Bugün Borsa İstanbul'da yön arayışı dedik ve tabii ki her hafta olduğu gibi yine öne çıkan sektörleri de konuşacağız. Neden yön arayışı? Çünkü bir trend yakalayamıyor Borsa İstanbul. Malumunuz artık bu hafta itibariyle de Kasım ayında bitiriyoruz ve elimizde kaldı son bir ay. Şimdi bugün Ezgi Yılmaz ve Servet Celep'le birlikteyiz ama sektörlerden önce istersen Ezgi bir Borsa İstanbul'un röntgenini çekelim. Fakat şöyle bir durum var ki gelişmekte olan ülkeler için bu yıl çok iyi geçti. Yani dolar bazlı olarak birçok ülke borsası, gelişmekte olan ülke borsası bir rally yaptı. Fakat biz hala aslında dolar bazında %7 ila 9 arasında gidip gelen bir negatiflik içerisindeyiz. 11.000 puan seviyesinin üzerine yerleşemiyoruz. Ve bana da sıkça gelen soru işte yıla başlarken aracı kurumların hedef fiyatları çok daha yüksekti. Neden bu kadar geride kaldık diye. Ve tabii ki sadece kendi beklentimiz içerisinde değil, MSCI gelişmekte olan ülke endeksine baktığımızda onun da gerisinde kaldığımızı görüyoruz. Kaldı son bir ayımız, bir yıl sonu rallisi yaşayıp en azından böyle aradaki farkı daha minimal bir seviyeye indirebilir miyiz? Var mı elimizde böyle bir tema, ne dersin?
Yıl sonu rallisi enflasyon rakamlarına bağlı sanki biraz da. Hani son zamanlarda aslında bu biraz fiyatlanıyor. Şimdi son dönemde şöyle bir bakalım. Hani son bir haftada biraz bankacılık sektörü olumlu ayrıştı endeksten. Diğer sanayi tarafı biraz geride kalmıştı. Bankacılık sektörünün olumlu ayrışması da hem şimdi pazartesi günü Ekim ayı bankacılık sektörü verileri gelecek. Orada bir olumlu beklenti var. Net faiz marjında bir iyileşme olabilir diye bekliyoruz ve iyi bir karlılık olabilir diye bekliyoruz. Bir bunun etkisi. İkincisi enflasyon. İşte son dönemde aslında piyasada enflasyon beklentileri böyle %1,5 civarlarındaydı. Çarşamba günü açıklanacak bu arada enflasyon. Kasım ayı enflasyonu. %1,5 civarındaydı ama hani gıda fiyatı kaynaklı gelişmelerden dolayı bununla ilgili beklentiler biraz daha aşağıya geliyor gibi. En son bizim Akbank Ekonomik Araştırmalar ekibi %1,2 civarlarında olabilir diye bir yorum paylaştı. Onun dışında başka hani %1 civarlarında olabilir diye bir yorum da gördüm. Dün akşam Web TÜFE'nin açıklaması vardı. Orada %1,15 diyor. Aslında Web TÜFE her zaman TÜİK'in verisiyle uyumlu değil ama en azından burada sanki kötü bir sürpriz olmayabilir diye düşündürüyor. Böyle olunca hani Aralık ayındaki toplantıda faiz indirimi beklentileri biraz daha arttı. Hani ilk zamanlarda 100 baz puan gibi bir beklenti vardı. Sanki şu an 150 baz puan olabilir gibi. Bir önceki toplantıda hatırlatmakta fayda var. 100 baz puan indirim olmuştu. Hani 100'ün üstüne 150'ye çıkmak biraz daha olumlu bir sinyal veriyor açıkçası enflasyonla ilgili. Ama tabii önümüzde şey var, yani hani asgari ücret zammı var. Ona bakacağız. Yine hani çok da rehavete kapılmamak gerekiyor diye de bir not düşmek lazım. Hani burada asgari ücret zammı ne seviyede olacak? Bizim tahminlerimiz içinde dahil olan %28'lik bir zam var ama hani bunun üzerinde de olursa enflasyon beklentileri biraz daha yukarıya gelebilir. Bu akşam şey tarafı önemli, yani Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın canlı bir yayını var. Yani saat 9'da prime time'da bir yayın var. Burada sanki hani biraz hane halkı enflasyon beklentilerini de etkileyebilmek için önemli bir yayın diye düşünüyorum. Hani bu akşam o takip edilecek. Onun dışında hani kısa vadede takip ettiğimiz olumlu gelişme ne olabilir? Burada Rusya-Ukrayna barış görüşmeleri var. Son hani geçtiğimiz haftaya göre biraz daha iyi bir yerdeyiz orada. Ama hani barış da çok yakında değil gibi hissediyorum ben. Hani böyle gitgeller var. Hani yeni revize planlar var. Gidiyor geliyor. Bir taraf bir şeyleri değiştirmek istiyor. Öbür taraf kabul etti diye açıklamalar var. Yani böyle hani çok da net değil, orada belirsizlik devam ediyor. Ama diyelim ki oldu Rusya-Ukrayna barışı, olumlu olur diye hani o yıl sonu rallisini tabii ki destekleyebilecek bir şey. Ama burada hani ilk etapta bir bankacılık sektörüne bakmak lazım. Bankacılık sektörü verileri kuvvetli mi? Onun dışında çarşamba günü Kasım ayı enflasyon verisi. Bu akşam Fatih Karahan'ın söyleyeceklerini biraz takip etmek lazım enflasyon görünümüyle alakalı. O birazcık şekil verecek piyasaya açıkçası kısa vadede. Ha 2026 ile ilgili ne bekliyoruz diye hani ondan da bahsetmekte fayda var. Şimdi çok kısa vadeli bakıyoruz ama yani 2026 beklentilerimizde biz daha önceki yayınlarda hani hep bahsetmiştik.
Hı hı.
%25 enflasyon bekliyoruz. Yıl sonu politika faizini %31 bekliyoruz. Bu sene sonu %38,5, 2026 sonunu 31 bekliyoruz. Ciddi bir faiz indirimi var aslında. Enflasyonda da ciddi bir iyileşme var aslında %25 ama halen hani yüksek bir reel faiz devam edecek gibi görünüyor 2026'da. Bu arada sanıyorum bu hafta ya da geçen hafta biraz böyle yabancı aracı kurumlardan başka paylaşımlar vardı. Hani enflasyon görünümüyle alakalı çok daha olumlu paylaşımlar vardı. Yıl sonu politika.
2026 yılı için, evet. Hı hı.
Evet, %20 enflasyonları beklentilerini gördük.
Politika faiziyle ilgili de daha olumlu beklentiler vardı. Hani bakalım önümüzdeki dönemde bununla ilgili beklentiler ne yönde olacak? Biz ama biraz daha temkinli taraftayız. Yani hani reel faizin biraz daha yüksek olacağını bekliyoruz. Bu da tabii biraz hani Borsa İstanbul üzerinde risk oluşturuyor. Yani neden bu kadar çok enflasyon ve faiz konuşuyoruz? Tabii onda da yani yabancının payı düşük olduğu için burada hani daha çok yerli yatırımcı var. Dolayısıyla yerli yatırımcı enflasyonu yenme kaygısıyla yatırım yapıyor. Burada mevduat hani halen ciddi bir alternatif, risksiz bir alternatif. O nedenle çok fazla enflasyon ve faiz sarmalına takılıyoruz. Şirket karlarını çok fazla konuşamıyoruz. Hani şirket karlarına da belki biraz değinmek lazım. Bizim araştırma kapsamımızdaki şirketlere baktığımızda, yani öncelikle bankalardan bahsedeyim. Mesela 2026'da bankalarda %48'lik bir net kar artışı var gibi görünüyor. 2025'te %58'lik bir net kar artışıyla kapatmayı bekliyoruz. Gayet iyi, yani %25'lik enflasyon tahminimizi düşünürsek. Şeyde ama hani şirketler tarafında da aslında buna benzer. Hani şu anki tahminlerimiz yine %50'nin biraz altında bir net kar artışı var gibi görünüyor şirketlerde. 2025'i de yaklaşık %20'lik bir net kar büyümesiyle kapatmayı bekliyorduk. Yine yani şirketlerde reel anlamda bir şey var, kar artışı var. Reel anlamda %20'lik bir şey var, kar artışı var. Bu faiz indirimleriyle de bir araya geldiğinde yani bir noktada aslında bunun pozitif olarak fiyatlanmaya başlaması lazım. Ama hani o ne zaman olacak 2026'da? Biraz bu asgari ücret zamları belli olacak. Belki işte hazinenin borçlanma programı biraz yoğun. Ocak ayında o belki geçtiği zaman hani faizler üzerindeki etki ne oluyor piyasa faizleri üzerinde. Onlara baktığımız zaman hani bunun aslında bir noktada pozitif fiyatlanmaya başlaması lazım diye düşünüyorum. Ama kısa vadede biraz daha temkinli olmaya devam edeceğiz herhalde.
Ezgi, senin de az önce bahsettiğin gibi aslında bu 2026 teması ve şirket karlarını konuşurken bu ay muhtemelen, yani Aralık, bu ay dediğim Aralık ayı, bu ay belli olmasını planladığımız aslında bir diğer unsur da 2026 yılında şimdi konuşacağımız ve tartışacağımız enflasyon muhasebesi uygulanacak mı, rafa mı kaldırılacak? Buna ilişkin de çünkü beklentiler var. Normalde son 3 yılın enflasyonun toplamı %100'ü geçerse enflasyon muhasebesi dünya standartlarına göre uygulanmak zorunda ama biz bunu rafa kaldırıyoruz da denilebilir. Bunun da bir katalizör olması mümkün mü 2026 yılında şirket karlarını konuşurken? Daha böyle makyajlı, yakışıklı karlar <laughs> göreceğiz sonuçta.
Yani olabilir ama ben enflasyon muhasebesinin kaldırılmasını düşük bir şey görüyorum. Zaten hani yeni alıştık, şimdi tekrar git gel bilmiyorum. Biraz düşük bir ihtimal gibi geliyor. Evet, piyasa sevmedi enflasyon muhasebesi uygulamasını. Yani bazen hani yabancı yatırımcı nezdinde bazen sırf enflasyon muhasebesi uygulamayan şirketler bile böyle sadece muhasebesel etkiden dolayı daha ilginç oluyor, tercih edilebilir oluyor. Yani ben değişeceğini zannetmiyorum. Uygulamanın devam edeceğini düşünüyorum. Bu arada az önce hani bahsetmeyi unuttum. Şimdi 2026 beklentilerini söyleyince hani öne çıkacak sektörler nelerdir düşündüğümde hani bizim çizdiğimiz makro çerçevede reel faiz biraz daha yüksek olmaya devam edecek. Enflasyonla mücadele anlamında kurun önemi çok büyük. Burada TL'nin güçlü olmaya devam etmesini bekliyoruz. Böyle bir ortamda da yani bankalar biraz gıda perakende sektörü, sigorta şirketleri, sağlık ve biraz da GYO'lar ön plana çıkar diye düşünüyoruz. Hani burada 2026'da bunlar da hikaye olur diye düşünüyoruz. Tabii şirket spesifik hikayeler de olacaktır mutlaka. Temanın dışında kalan ama kendi iç dinamikleri olan şirketler de olacaktır ama genel böyle bir makro çerçeveyi değerlendirdiğimizde bu sektörler ön plana çıkıyor diyebilirim.
Bir de az önce değindiğimiz gibi dün farklı haber akışları vardı Rusya ve Ukrayna Savaşı'na ilişkin. Tabii ki burada resmi bir açıklama yok dediğin gibi. İşte hatta bugün Macron da açıklama yaptı. Hani bu savaşın bitmesine ilişkin olarak Türkiye'nin de arabulucu olacağına dair. Evet, temennimiz o ama biz sonuçta hani konunun uzmanı olmadığımız için biter bitmez değil de olası senaryoları konuşalım. Mesela dün bir bunun fragmanını yaşadık. İlk böyle basında, yurt dışı basında işte Rusya-Ukrayna savaşı bitiyor denince hemen mesela petrol tarafında %2'lik bir düşüş gördük. Ve bunun da akabinde Tüpraş'ı, akabinde de sanayi şirketi, yani sanayi endeksine yansımasını izledik. Dolayısıyla hani biraz daha aslında bu savaş ve olası senaryolarla Tüpraş'ı konuşalım, ne dersin?
Tabii, şimdi Tüpraş savaştan aslında olumlu etkilenen şirketlerden birisiydi diyebiliriz. Yani genel olarak rafineri sektörü savaşlardan, hani olağan dışı şeylerden, mevsimsel olaylardan olumlu etkilenen bir sektör. Çünkü ürün marjları çok hızlı bir şekilde buna adapte oluyor, çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyor. Oradan da kısa vadeli kar veya zarar olabiliyor. Şimdi genel olarak aslında savaş döneminde ne oldu? Rusya'dan ürün arzında problemler oldu. Çünkü Rusya rafinerilerini Ukrayna vurmaya devam etti. Rusya rafinerilerinde kapasite kullanım oranları azaldı. Rusya problem yaşadı dizel üretiminde ve ürettiği dizeli de Avrupa'ya iletmede de problem yaşadı. Çünkü zaten yaptırımlar ortaya çıktı.
Bir süre başka ülkeler Rusya'dan almaya devam etti ama şimdi son dönemde biraz daha hani Rusya'dan alımlar da durdurulacak, yaptırımlar biraz daha sertleşmeye başlıyordu. Şimdi bu ortamda ürün marjları çok olumlu etkilendi. Dizel marjlarında 40 dolarları gördük. 40 doların üstüne çıktı. Son işte barış görüşmelerinden sonra 40'ın biraz altına 37-38'lere indi. Bunun Eylül-Ekim ortalaması 26 dolarlar ve tarihi ortalamaları, yani bu mevsimde ne olur diye baktığımda 15 dolarlar, 14 dolarlar civarlarında, yani şeyin çok üzerinde, tarihi ortalamaların çok üzerinde. Tüpraş da önemli bir dizel üreticisi ve o buradan olumlu etkilendi. Şimdi bu işin olumlu tarafı. Diğer olumsuz tarafına baktığımızda Rusya'dan akan petrolün, Rusya'nın petrol ihracatının azalması çeşitli yaptırımlardan dolayı piyasadaki ağır ham petrol miktarını azalttı. Tüpraş da daha çok ağır ham petrol kullanıyor. Yani başka yerlerden de hani genel olarak ağır ham petrol miktarı azaldığı için aslında petrol maliyetleri de biraz yukarıya gitti bu yaptırımlardan dolayı. Ve bu da aslında ürün marjlarına biraz etki etti. Yani petrol maliyetleri yukarıya gitti, ürün marjları da yukarıya gitti ama ürün marjları o kadar iyileşti ki aradaki maliyet artışını kompanse edebildi ve karlılıkta çok daha iyi bir yere götürdü Tüpraş'ı. Şimdi barış olduğunda ne olacak? Yani Ukrayna'nın Rusya yaptığı saldırılar muhtemelen azalacak veya duracak. Rusya'nın kapasite kullanımı artacak, dizel üretimi artacak. Onun ürün marjlarına aşağı yönlü bir etki etmesini bekleriz. Öte yandan ham petrol maliyeti açısından da olumlu etki etmesini bekleriz aslında. Yani ağır ham petrol bulunabilirliği artacak mı? Bakalım. Bu şeyden sonra, barıştan sonra. Bu arada yani hani yaptırımların da böyle ertesi gün kesilmesini de beklememek lazım. Yani hani sonuçta ortaya bir savaş çıkmış Rusya'nın etkisiyle. Ve bu hani ateşkes oldu, ertesi gün Avrupa Rusya yaptırımları kesecek diye bir şey de beklememek lazım. Hani kestiği ortamda evet, yani hani o zaman biraz daha olumsuz olabilir ürün marjlarında. Ama yaptırımlar muhtemelen biraz daha devam eder. Yani şunu söylemek istiyorum aslında. Şu an barış olsa bile piyasadaki ürün marjı dinamikleri o kadar kuvvetli ki Tüpraş bundan hala kazanmaya devam ediyor. Çünkü başka alternatif rafinerilerdeki üretimlerde problem var. Talep kuvvetli. Rusya'ya yaptırımlar muhtemelen devam edecek ve Avrupa ürün bulmakta problem yaşamaya devam edecek. O nedenle hani Tüpraş'a olumlu etkinin sürmesini beklerim. Dördüncü çeyrekte hani bu dinamiklerle beraber çok kuvvetli bir karlılık var gibi görünüyor Tüpraş'ta. Geçen senenin dördüncü çeyreği biraz daha zayıftı. Orada stok zararları vardı. Ürün marjları da daha aşağıdaydı. Bu çeyrekte böyle hani dolar bazında çok ciddi bir şey var. EBITDA artışı, FAVÖK artışı, yani %70 civarlarında bir FAVÖK artışı olabilir gibi görünüyor dolar bazında Tüpraş'ta bu çeyrekte. 2026'ya baktığımızda, yani az önce örneğini verdiğim hani bu dizel marjlarının seviyelerine baktığımda şu anda 40 doların biraz altında seyrediyor dedim. Eylül, Ekim 26 dolarlarda seyrediyor dedim. Bizim 2026 ortalama tahminimiz 15 dolarlarda. Yani burada da ciddi bir anlamda bir şey var. Yukarı yönlü risk var. O nedenle hani ben son dönemde işte barış görüşmelerinden dolayı biraz Tüpraş olumsuz etkilendi hisse performansı. Ben bu düşüşlerin alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Biz Tüpraş model portföyümüzde hani orada tutmaya devam ediyoruz. Bu düşüşler de iyi bir fırsat sunuyor bence. Dördüncü çeyrek karlılık çok kuvvetli. 2026 içinde yukarı yönlü riskler halen devam ediyor.
Peki şimdi biz Borsa İstanbul tarafına, yani endekste yön arayışı dedik ama tabii ki her hafta burada sektörleri konuşuyoruz. Şöyle ki Borsa İstanbul kendine yön ararken hikayesi olanlar ya da işte efendime söyleyeyim bilançosu çok kuvvetli olan hisseler, işte bakınız sevgili Ezgi'nin anlattığı gibi Tüpraş, tabii bir rally içerisinde. Tabii bunlardan birisi de Türkiye Sigorta. Gerçekten bilanço sonrası muhteşem bir performans gördük. Mesela bir yıllık performansına baktığımızda şu an %100 getiri sağlamış oldu böylelikle. Yani dolayısıyla evet endeks yerinde sayıyor ama böyle ilmek ilmek aslında hisse senedi bulmamız gereken bir dönemdeyiz. Fakat bu senaryo devam edecek mi? Ve bu en azından bilançodaki iyileşme dördüncü çeyreğe de yansıyıp 2026 ana temasına da sirayet edecek mi? Hem Türkiye Sigorta'nın bilançosunu hem de genel olarak sigortacılık sektörünü konuşalım istersen.
Ki aslında bahsettiğiniz hareket Ekim ayının başına itibaren de başlamıştı tüm sektör genelinde. Özellikle Eylül ayı enflasyonun hem beklentinin üzerine gelmesi hem de ana eğilimde bir bozulma olması faiz indirimlerine yönelik beklentileri kötüleştirmişti. Dolayısıyla da bildiğiniz gibi sigortalar özelinde faizler yükselirken al, düşerken sat gibi bir düşünce var. Bu yüzden de endeksten olumlu ayrıştılar. Tabii burada Türkiye Sigorta sektör içinde de ön plana çıktı. Özellikle bilanço sonrası ciddi bir yükseliş yaşadı. Endeks relatif getirisi %40'ları bulmuştu çok kısa bir zaman içinde.
Açıkçası temel bir gerekçeye dayandıramadığım ekstrem bir hareket benim gözümde. Çünkü bilançosu diğer şirketlerden daha iyi değildi. Çeyreklik büyümesi daha iyi değildi. Aynı zamanda beklentilere paralel bir sonuç gelmişti. Fakat böyle bir hareket gördük. Dediğim gibi endeks relatif getiriler %40'ı bulduktan sonra şu an %25 seviyelerine geriledi. Bundan sonraki süreçte de bir konsolidasyon görebileceğimizi düşünüyorum Türkiye Sigorta özelinde. Biraz yani operasyonel faaliyetleri değerlendirecek olursak diğer şirketlerle karşılaştırma yaptığımızda Türkiye Sigorta en iyi şirket konumunda. Hem sigortacılık tarafında hem yatırım portföyü tarafında. Sigortacılık tarafında diğer şirketlerin aksine teknik kar yazabiliyorlar. Hatırlayacak olursanız Nisan ayında biz Raidon olayı yaşanmıştı hem de birkaç farklı zamanda. Buna ek olarak da 2025'te karşılıklara uygulanan iskonto oranı 500 baz puan düşürüldü. Tüm bunlara rağmen şirket ilk 9 ayda teknik kar yazmayı başardı. Açıkçası bunu çok değerli buluyorum çünkü bu durum sizin prim büyümelerinizi daha da anlamlı kılıyor. Çünkü %100'ün altında bir bileşik oranla çalıştığınızda daha fazla prim yazdıkça karlılığınız da artmış oluyor. Fakat %100'ün üzerinde bir bileşik orana sahipseniz bileşik oranınız aynı kaldığı takdirde sizin prim üretiminiz artarsa teknik zararınız da nominal olarak artıyor. Tabii bu durum sadece teknik taraf için geçerli. Yoksa prim üretiminin yatırım portföyüne çok çok ciddi bir katkısı var. Ben şu an sadece teknik taraf için konuşuyorum. Peki şirket burada nasıl ayrışıyor sektörden? Faaliyet giderlerinin kazanılmış primlere oranı rakip şirketlere göre çok daha az. Burada hem ölçek avantajından bahsedebiliriz hem de daha iyi bir operasyonel verimliliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Tabii yatırım portföyü, daha doğrusu portföy yönetimi tarafına da bakmak lazım. Çünkü karlılığın büyük bir kısmı buradan geliyor. Burada da ilk 9 aylık süreçte sigorta şirketleri arasındaki en yüksek getiriye sahip olduğunu görüyoruz. Özetlemek gerekirse hem operasyonel tarafta en iyisi hem portföy yönetiminde en iyisi. Fakat piyasadaki fiyatlamalara baktığımızda da bu durum bence mevcut fiyatların içinde. Şu an Türkiye Sigorta'nın piyasa değeri yatırım portföyünün 1.6 katı. Biz rakip şirketlere baktığımızda piyasa değeri yatırım portföyü çarpanları 0.6 seviyelerinde. Arada ciddi bir fark var.
Dolayısıyla şirket her ne kadar operasyonel anlamda en iyisi olsa da getiri potansiyeli şu an için diğer şirketlerden daha az gözüküyor diyebilirim. Bu noktada biz elementer tarafta hangi şirketi ön plana çıkarıyoruz diye soracak olursanız Anadolu Sigorta'yı en çok beğeniyoruz. Son 5 yıllık döneme bakıyorum. Burada tabii 2021 ve 2022'yi çıkartıyorum. Çünkü bildiğiniz gibi 2022 hem yüksek enflasyonun olduğu hem kur artışlarının olduğu hem de negatif reel faizin olduğu bir dönemdi ki bu da sigorta şirketlerini çok zorlayan bir durumdu. Bunları ayrıştırarak baktığımda fiyat defter değeri çarpanının dipte olduğunu görüyoruz. Şirket ilk çeyrekte hisse senetlerinde yüksek hisse pozisyonları kaynaklı zarar yazmıştı. Biz de hatırlayacak olursanız sonuçların öncesinde bu durumdan dolayı model portföyden çıkarmıştık. Daha sonrasında biz çıkardıktan sonra endeks relatif yine negatif performans sergiledi. Piyasa cezalandırdı bu durumu diyebiliriz. Fakat şu an mevcut durumda hisse senedinin payı oldukça az, %5 seviyesine geriledi. Bu da bence şirketin karlılık öngörülebilirliğini arttıran bir durum. Tabii Kasım ve Aralık enflasyon düşük gelirse burada belki yine bir nebze sigorta sektörüne ilgi azalabilir. Fakat biz hissenin ucuz olduğunu düşünüyoruz ve şu anki hedef fiyatımıza göre de yaklaşık %70'lik bir getiri potansiyeli sunuyor.
Peki biz sevgili Ezgi Yılmaz'la da az önce konuştuk ya, asgari ücret artışı, asgari ücret görüşmeleri başlayacak şimdi. Ve dolayısıyla asgari ücret artışının sigortacılık sektörü üzerindeki etkisini nasıl okuyacağız?
Şöyle aslında asgari ücret artışı elementer taraftaki şirketleri yakından ilgilendiren bir durum. Direkt bir etkisi var. Çünkü bedeni hasar tazminatları asgari ücret baz alınarak hesaplanıyor. Burada da geçmişte açılmış birçok dava var ve bunlar hala devam ediyor. Dolayısıyla bu davalara ilişkin ayrılan hasar karşılıkları da asgari ücret artışına göre yeniden güncellenecek. Dolayısıyla karlılık için negatif bir durum. Biz araştırma kapsamımızdaki şirketler için bileşik oranın geçen çeyreğe paralel geleceğini varsayıyoruz. Normal şartlarda burada bir kötüleşme koyabilirdik. Fakat koymamamızın sebebi şu: 3. çeyrekte iskonto oranında 250 baz puanlık düşüş yaşanmıştı. Dolayısıyla düşük bir baz var. O yüzden de biz yatay bir kombine oran gerçekleşeceğini düşünüyoruz önceki çeyreğe paralel olarak. Burada iskonto oranının negatif etkisi oransal olarak en az Türkiye Sigorta'da hissedilmişti. İskonto oranı etkisiyle asgari ücret etkisi de birbirine çok benzer. Çünkü ikisi de daha çok trafik sigortalarını ilgilendiren bir durum. Dolayısıyla burada da Türkiye Sigorta'nın asgari ücretteki artıştan diğer şirketlere göre daha az etkilenmesini bekliyoruz.
Ve Ezgi, şimdi bu arada Enka İnşaat'ı da araştırma kapsamına eklediniz. Hatta 103 TL hedef fiyatıyla ki endeks üzeri getiriye tekabül ediyor. Ve dolayısıyla senin coverage'ında zaten hisse performansı bu yıla baktığımızda yani endeks üzeri bir düzeltme yapmış olsa da peki 2026 yılında da en azından endeksi yenebileceğini düşünmenizin temellerini konuşalım istersen. Çünkü o verilen hedefler, tekrar hatırlatalım, 12 aylık hedefler.
Hı hı. Enka'da yani geçmiş performansın çok kuvvetli olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi yeni proje alımlarında ivmelenme, yani taahhüt tarafındaki backlog'un artması. Bunun sebebi nedir? Global altyapı yatırımlarında çok ciddi talep, hareket, işte eskiyen altyapılar var Avrupa'da, karbonsuzlaştırma yatırımları var. Orta Doğu'da elektrik, enerji projeleri var, enerji ve gaz projeleri var. Onun dışında savunma sanayi ile ilgili projeler var. Yani aslında hem Enka'nın hem de sektörün genelinin burada yeni proje alımlarında çok ciddi bir artış var. Örneğin Enka'nın 9 ay sonundaki toplam proje büyüklüğü, backlog'u 8,7 milyar dolar olurken önceki 5 yılın ortalaması 4 milyar dolarlar civarındaydı. Çok ciddi bir yeni proje alımı var. Bu 2025'te karlılığa olumlu etki etti. Biz 2026'da da bu etkinin azalarak da olsa, çünkü 2025'te çok ciddi bir artış var. 2026'da da bu etkinin azalarak da olsa devam etmesini bekliyoruz Enka'da. Onun dışında hani getiri potansiyeli cazip, şu an %44'lük gibi yükseliş potansiyeli var. Çarpanları 2026 çarpanları da cazip görünüyor. Bu arada şirketin çok ciddi bir nakit pozisyonu var. 5,6 milyar dolarlık nakit pozisyonu var. Bu çeşitli finansal varlıklarda değerlendiriliyor. Yurt dışı hisse senedi piyasalarında değerlendiriliyor. Ve şirketin piyasa değerinin %50'sine denk gelen güçlü bir nakit pozisyonu var. Bunu da aslında beğeniyoruz. Onun dışında Enka'nın hani taahhüt faaliyetlerinin haricinde Rusya'da gayrimenkul faaliyetleri var. Gayrimenkul kiralama faaliyetleri, ofis ve perakende alanları var. Burada savaşa rağmen, yani hani savaş 2022'de başlamıştı. Orada birazcık doluluk oranlarında düşüş oldu. Fiyatlarda, kiralarda düşüş oldu. Ondan sonra çok ciddi bir toparlanma oldu. Yani geçmişteki şeylere geldi. Marjlara geldi. O tarafın da böyle hani nispeten daha dayanıklı durması da onu da beğeniyoruz. Hani burada olası bir pozitif sürpriz tabii ki Rusya-Ukrayna barışı olur. Biz değerlememizde bunu koymadık. Yani böyle bir varsayımda bulunmadık Rusya-Ukrayna savaşının. Hani mevcut durumun devamı niteliğinde bir değerleme yaptık ama buradaki pozitif sürpriz bu olur. Neden?
Şey tarafındaki, yani perakende tarafındaki o ofis kiraları, perakende alan kiraları, buralarda artış olur eğer bir ateşkes olursa, barış olursa. Orada Enka'yı olumlu etkiler. Ayrıca yeni projeler açısından hani Rusya ile alakalı yeni projeler ortaya çıkabilir. Taahhüt tarafını destekleyebilir veya Ukrayna ile alakalı onlar olabilir. Bunlar hep hani pozitif sürprizler yarın öbür gün ortaya çıkabilecek. Bir de Enka'da beğendiğimiz konulardan bir tanesi de enflasyon muhasebesi uygulamaması açıkçası. Hani Enka'nın fonksiyonel para birimi dolar. Burada çok kafa karıştırmadan gayet hani eski bildiğimiz şekilde finansalları var ve bu aslında yabancı yatırımcı açısından da büyük bir artı. Hani konuştuğum zaman genellikle hani bunun hissiyatını alıyorum. Daha basit şeyi finansalları okuması. Bir de hani Enka'nın data center yatırımı var, veri merkezi yatırımı var. Burada şimdi Türkiye'de küçük bir projeyle başladı, 10 megawattlık. Ama bunu yarın öbür gün büyütmek istiyorlar. Yani hani yurt dışında yeni projeler olabilir veya Türkiye'de büyüyebilir. Piyasa bununla ilgili de gelişmeleri olumlu karşılar diye düşünüyorum. Sonuç olarak burada hani değerleme ucuz, bilançosu kuvvetli, karlılığı kuvvetli ve katalizör olarak burada yeni proje kazanımlarının da hisseye olumlu etki etmesini beklediğimiz için Enka'yı beğeniyoruz açıkçası. Rusya-Ukrayna barışı da eğer olursa burada pozitif bir sürpriz.
Daha da pozitif olabilir. Ezgi Yılmaz ve Serbe Ecevit, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık ve tabii ki kıymetli izleyenlerimize de çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta çarşamba günü görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.